Okyanusun derinliklerinde yalnız bir ses yankılanıyor. elli iki hertz frekansında. Ne mavi balinalar duyabiliyor onu, ne de ispermeçet balinalar. Çünkü hiçbir tür bu sesle konuşmuyor. O ses tek başına bir frekans. Ve o frekansta bir balina var. Bilim insanları ilk kez bin dokuz yüz seksenlerde bu sesi kaydetti. Her yıl aynı dönemde, aynı denizlerde şarkı söylüyordu. Ama hiçbir cevap gelmiyordu. Yıllar geçtikçe ona dünyanın en yalnız balinası dediler. Belki mutant bir türdü, belki doğa kendi dilinde bir hata yapmıştı. Ama kim bilir, belki de o sadece yanlış frekansta doğmuştu. elli iki Hertz'in hikayesi bir deniz masalı değil, insanlığın yankısı. Çünkü o balina biziz. Milyonlarca ses arasında konuşan ama kimsenin duymadığı bir tür.